Şimdi konuş.
Ses, Fuzuli.
Ses ver.
Ses 1 2 3. Deneme.
Ah nice bir uyursun, uyanmaz mısın?
Şu şiiri.
Konuş bana.
Evliya Çelebi. Bütmetis, bütmeftis. Baştan alayım burayı.
Oraya başla. Niye?
Hocam söylemesi çok zor kelimeler var.
Tane tane başla.
Yıllarca insanların sadece bakabildiği yıldızları anlamaya cüret etmiş bir gökbilimci.
Anadolu'daki tasavvuf hareketlerinin mühim bir Ha, baştan mı tamam hocam?
Yok, şiir başlama.
Dost
Gönüllerimize ismini mayalamış kamil bir insan. Nasreddin Hoca.
Tane tane sayma, şey, saçma ey göz eşkiden.
Hocam birazcık böyle çekseniz. Sağa doğru biraz. Heh.
O suyu alan çıkmıyor aslında. Hadi başla.
Göçtü kervan, kaldık dağlar başında.
Çok göremiyorum hocam sizden dolayı da.
Dur, dur, bekle.
Zeki, hoş sohbet ve kibar insanlaraysa Çelebi denirmiş.
Sesleriyle türkülerini gelecek nesillere aktaracaktır.
O cümleyi baştan al.
Bahar boldu, büyü gül meyli kılmadı könlüm. Açıldı gonca velikin açılmadı könlüm.
Bu cadı dünya, vefasız ve dönek.
Gökyüzünün gizli astronomiyi
Burayı baştan al.
Osman
Dost ile ettiğin ahdi unutma. Gel gönül, dost illerine gidelim.
Babasının tabutunu omuzladıktan sonra Hortu'ya dönüp caminin imamlığını yapmaya başladı.
Edası kız gibidir, yaşıysa büyük. Bazen kız edalı, güzel tavırlı. Sevdirir kendini, vermez elini.
Birazcık sağa doğru çekseniz hocam.
Nasıl?
Kağıdı kapatıyor.
Alper Tonga öldü mü?
Dur başla.
Alper Tonga öldü mü?
Çağrışır tellallar, inanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında.
Görülen cihan gezgini, adının hakkını veren değerli bir isim. Evliya Çelebi.
Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır.
Bahar kelgen, bükütken ki bilmedi könlüm.
Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.
Sessiz bir dolunay gecesi. Sessiz bir dolunay gecesinde
Senin ile dost diline düşelim. Gel gönül, dost dillerine gidelim.
Bir sıpayken aldığı eşeği Karakaçan, ona uzun yıllar yoldaşlık yapıp en yakın dostlarından birisi oldu.
Seveni sevmez, geyik gibi kaçar. Kaçana yapışır, ayağından tutar.
Kuyumcubaşısıydı. Annesi ise sadrazam... Başlanır mı cümle?
Yok, orayı alırız.
Gel Elif, sen şöyle bir yerine seç kendine al. Dikkati dağılmasın arkadaşlar.
Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcün aldı mı? Artık yürek yırtılır.
Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Enbiyaya uğramaz ise yolun, göçtü kervan, kaldık dağlar başında.
Ses tonu son derece güzel olan, iyi at binip cirit atan Evliya Çelebi, sarayın en önemli müezzinlerinden oldu.
Hakikat ararsan açık bir nokta, Allah kula yakın, kul da Allah'a.
Yüzün nezaresi de mest-ü mafidi yani.
Canan ilim varıp görmek dilersen, hayat iklimine ermek dilersen, solmaz gülşen gülün dermek dilersen, gel gönül dost illerine gidelim.
Bu sırada Sivrihisar Kalesi'nin komutanı Alişar Han,
Nöbetçiler uyurken Kirman'a gitti.
Bir bakarsın süslenip ardından koşar. Bir bakarsın görmezden gelip yere bakar.
Bunu Bak virgüle kadar okuyorsun, tamam mı?
Başlıyorum.
Beni candan usandırdı. Cefadan yar usanmaz mı?
Felek fırsat gözetti. Gizli tuzak uzattı. Beyler beyin şaşırttı. Kaçsa nasıl kurtulur?
Veysel hemen her konuda kendine has şiirler söylemiştir.
Olarga şükrü bari katılmadı könlüm.
Senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum. Senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum kuşçu.
Şurayı baştan al.
Sivrihisar'dan ayrılırken herkesin gözünde yaş vardı. Kale kapısına gelen Nasrettin Hoca, arkasından gözyaşı dökenlere gönlünün onlarla olduğunu anlatmak için eşeğine ters binmiş şekilde yola çıktı.
Bir bakarsın yine döndürür yüzünü.
Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı?
Nevai gonca tilep könlüm. Ağzın etti heves, eğerçi tapmadı. Likin yanıldı könlüm.
Hacı Bektaş ifadesini değiştirerek tekrar himmet vermek ister. Fakat Yunus kararından dönmez.
Seyahatnameyi yazarken sade, eğlenceli, kolay anlaşılır, özenli bir dil kullandı.
Uzal zahların
Baştan.
İster istemez haklı bir şöhrete ulaşmıştır.
Koçhisar, Koç orayı tam söyleyeyim.
Asıl ismi Mahmut'tur'dan sonraki mi hocam?
Rüşvet veren tüccarları üstüne
O cümleyi komple baştan al.
Manzum Siyasetname Kutadgu Bilgi Kaşgar'da 1069-1070 yılında tamamlamıştır.
Seyahatname aynı zamanda fantastik bir edebiyat eseri olarak da kabul edildi. Seyahatname ilk
Hatasız okumaya çalış.
Başlıyorum.
Hadi başla.
Ulu derler kurtça, bağırıp yırttılar yaka, çağırdılar ıslıkla, yaştan gözler örtülür.
Gelimli gidimli dünya, sonu ölümlü dünya. Ecel geldiğinde arı imandan ayırmasın, Kadir seni namerde muhtaç etmesin.
Evliya Çelebi rotasındaki son toprak parçası olan Mısır'da hayatını kaybetti.
Bir Nevruz sabahında hayatına ikinci kez gözlerini kapamıştır.
Bütmefis.
Tamam, orayı zulümden tekrar baştan alalım. 1541'de.
Tamam hocam. 1541'de
Kadı yardımcılığı sırasında kadıhanede sıkça gördüğü el atından
Karahanlı hükümdarı Süleyman Arslan Han'ın oğlu Tazgaç Ulu Buğra Han'a eserini sunan Yusuf, Karahanlı Sarayı'nda hacip olmuştur.
Evliya Çelebi'nin kaleminden çıkan seyahatname asırlardır sadece Anadolu'nun değil, Kafkasya'nın ve Balkanların da geçmişine ışık tutmaya devam ediyor.
Bitti değil mi? Evet, çok güzel.
Şu vasıflar olmalı kumandanda. Sefere çıkanda ordu düzende. Savaş
Bir şey yapmadan zulm ile yüz çağ kılgan tenge gel merhem. Evet.
Zulm ile yüz çak.
Dur.
Şerefli Kocahisar'da doğmuştur.
Kocahisar mı? Kocahisar.
Kocahisar hocam.
Ne diyor?
Koçhisar pardon.
Biter bitmez o cümleden devam edeceğiz, tamam mı?
Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şeyimin yanmaz mı?
Zamane hep bozuldu, zayıf tembel güçlendi. Erdem yine azaldı, Acun Bey'i yok olur.
Onun kapısında 40 yıl hizmet eder. Hakka aşık olan kişi akar gözlerinin yaşı. Pürnur olur içi dışı, söyler Allah deyu deyu.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece.
Bütkerür biz deseler ul dudaklarını bütmeftis.
Bir de Muhakemetül Lügateyn'de. Muhakemetül Lügateyn.
Muhakemetül Lügateyn.
Baştan Muhakemetül Lügateyn.
Muhakemetül Lügateyn.
Gittiği Sivrihisar'da tahsiline başlamıştır.
Yok.
Hocam bazen göremedim, özür diliyorum.
Uykuda dahi yürüyorum, kalkmaya.
Devam et.
Fuzuli, divan edebiyatının en etkili ozanlarından birisidir.
Türklük araştırmalarının ilk temsilcisi sayılan Kaşgarlı Mahmut, dilci, sözlükçü, halkiyatçı ve etnologtur.
Bu coğrafya onun ilahileriyle ağlayıp teselli bulmuştur.
Uykuda dahi yürüyorum, kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum.
Dur bekle. Hadi çıkıyorsan sen çıkıyorsun burada. Hadi.
Başa alarak.
Uykuda dahi yürüyorum.
Muhammed'dir dedin de çekimde şey yaptım. Buradaki seslerini oraya montajını yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Okumanda pürüz yok. Ama çok hızlı gidiyorsun.
Nedense ben
5 dakikaya yayacağız bunu. O yüzden
Kadı yardımcılığı Kadı yardımcılığı
başla.
Savaşta olmalı aslan yüreği. Dövüşünce gerek kaplan bileği. Domuz gibi inatçı, kurt gibi güçlü. Ayı gibi azgın, yaban öküzü öçlü. Hilede kızıl tilki gibi olmalı. Deve buğrası gibi öç kin sürmeli.
Yetiştirmek için menzile gidiyorum gündüz gece.
Evet, çok güzel oldu. Bölümleri hallederiz bunu. Tebrik ediyorum. Ses tonu da güzel, bu da çok güzel. Şimdi kamera
Da ihanete uğrayıp öldürüldü.
Cümleyi başla.
Semerkant'ın en saygı gören bilim insanı iken
Zinde-i cavid ana derler ki kurbandur sana.
Telleri. Doğdu seher yıldızı, dinle sözüm gülünmez.
Bir garip ölmüş diyeler, 3 günden sonra duyalar. Soğuk suyla yuyalar, şöyle garip bencileyin.
Çatılarda kendisini gizlice takip eden bir Moğol Ay orayı söyleyemedim.
Başla.
Suikastçının.
Ali Şir Nevai, Çağatay Edebiyatı'nın en önemli ismidir. Türk Edebiyatı'nın tezkire yazan ilk nasiri olan şair, devlet adamıdır.
Gelin diyelim şevk ile La ilahe illallah. Aşk ile sıdkı zevk ile La ilahe illallah.
Akşehir halkının sözcüsü, hocası, kısacası her şeyi olan Nasreddin Hoca,
Çıkma yavrum geceler ağlar tanından sakın.
Gürlüyor, yağmur dolu yağıyor, rüzgar onu sürüyor, nereye gider bilinmez.
Çatılarda.
Çatılarda kendisini gizlice takip eden bir Moğol
Suikast.
Ay diyemedim kelimeyi.
Cümleyi başla. Mecalisün nefais.
Mecailüsü Nefais.
Suikastçının. O değiştiremiyoruz mu kelimeyi ya?
Sakın dünyaya aldanma. Aç gözün, gafletten uyan.
Sen mehi evci mehlastan melahat sen.
O
<clears throat> Sen mehci evci, sen mehi evci meha.
Türlü çiçek yarıldı, ipek döşek serildi. Cennet yeri görüldü, soğuklar geri gelmez.
Suikastçının.
Tamam, başla.
Deseler ul zahmlarını bütmefis.
Tamam, olay cümleden tekrar başlayalım.
Etrafı açık bir türbeye defnedilen Nasreddin Hoca,
Dur. Bundan sonra anons gelecek. Öğrenci zili. Öğretmen zilinden önce bitirelim. Tamam mı?
Sen mehi evci
Evci melahat sen, bu noksandır sana.
Alpler yaman vuruşur, sırt verilir, güç birleşir. Övgü övgüye karışır, ölümü unutur, ok atar.
Çatılarda kendisini gizlice takip eden bir Moğol suikastçının
Olmaz. Son kez burası yavaş olur. Evet, suikastçının şey yapmadan zulm ile yüz çağ kılgan tenge ger merhem yapar. Evet.
Zulm ile yüz çağ.
Dur. Şey yapma. Elini kaldırmadım. Başla.
Ağırladığı ilim adamıyla sabaha kadar yıldız haritalarını pardon.
Kim leb teşner, leb teşneler.
O dizeyi baştan oku.
Konstantine ay pardon.
Bütkerür biz, deseler ul dudaklarını bütmeftiz.
Bir de Muhakemetül Lügateyn'de. Muhakemetül Lügateyn.
Muhakemetül Lügateyn.
Baştan Muhakemetül Lügateyn.
Muhakemetül Lügateyn.
Öyle kalır unutma. Çok iyi gidiyor ama dediğim gibi sende de biraz hızlı var. Bekle.
Öfkem gelip uğradım, aslan gibi kükredim, alpler başında uğradım. Şimdi beni kim tutar?
Bunda kimse kalır sanma, aç gözün, gafletten uyan. Kanı Adem, kanı Havva, kanı Muhammed Mustafa. Bu faniden umma vefa, aç gözün, gafletten uyan.
Ay bu nasıl okunuyor ya?
Konstantini.
Ya Habiballah ya hayrel beşer müştakunam. Eyler.
Buraya getiriyor.
Fıkralarıyla
Konstantin'e gel.
Konstantiney'in ilmi kendisine teslim edilecek. İstanbul'a yerleştirildiğinde gördüğü ilk şey şehrin zamansızlığıydı.
Kim tutar?
Bu
Aferin kız. Helal olsun.
Beğendiniz mi?
Aa, çok güzel. Su gibi aktı gitti. Şimdi de ikledin.
Evet.
O da nazar taşı.
Lugateyn.
Çünkü Muhammed dedin de çekimde şey yaptım. Buradaki seslerini oraya montajını yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bu devlete mağrur olma, hani zevke mensur olma, taatı haktan dur olma, aç gözün, gafletten uyan.
Fıkralarıyla yaşamaya devam ediyor.
Bu muydu kız?
Evet.
Bundan önceki cümle yap.
Tekrar şu en son baştan mı alayım? Tamam.
Yaratan, besleyen ve bağışlayan. Tanrı'nın adıyla söze başladım.
Öğrencileriyle neredeyse 24 saat boyunca elinde kalemiyle bu haritalara bakıp meşhur Pardon.
Ya Habiballah, ya hayrel beşer müştakunam. Eyle kim leb, eyle kim leb, eyle kim
Baştan al orayı. Ya Habiballah.
Ya Habiballah, ya hayrel beşer müştakunam.
Nefsin aradan süre gör, vahdetinle ere gör. Aklını başına dere gör, aç gözün gafletten uyan.
Etrafı açık bir türbeye defnedilen Nasreddin Hoca fıkralarıyla yaşamaya devam ediyor.
Çok güzel.
Nerede başlıyor? Öğrencileriyle neredeyse 24 saat boyunca elinde kalemiyle bu haritalara bakıp meşhur fetih eserini yazdı.
Eyle kim leb teşneler, leb teşneler.
Ha orayı mesela bir kere takılmadan okuman lazım. Eyle kim leb teşneler ya nuktiler havaris.
Tamam.
Hep Han Muhammed Hanı diyor ya, Han dediği hani güzel.
Sözümü söyledim, kitabımı yazdım.
Bitti mi? Aferin kız.
Karlı bir tam vaktinde 16 Aralık 1474'te Ali Kuşçu'nun ay pardon.
Hervaris. Hemvaris.
Leb teşneler yahu.
Baştan orayı ya Habiballah.
Ay çok şey yaptım.
Baştan.
Karlı bir tan vaktinde 16 Aralık 1474'te
Teşneler yanup diler ham.
Oraya baştan bir kere hatası okuman lazım. Çünkü montajda çok problem var.
Ali Kuşçu haritalarla dolup taşmış odasında elindeki tüy kalemiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük ilim insanı olarak hayatını kaydetti.
Hanup diler hemvaresu.
Baştan geri. Ha. Evet.
Ya Habiballah, ya hayrel beşer müştakunam.
Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi'nin yanında defnedilmesini izleyen İstanbul'un Fatih
Orayı baştan türbesinin yanına.
Ha.
Eyle ki hocam olmuyor.
Eyle kim leb teşnelere, eyle kim leb teşneler.
Eyle kim leb teşneler yanup diler hem varesu.
Bak, hatasız bir kere daha oku.
Tamam.
Evet.
Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi'nin yanına pardon. Ali Kuşçu'nun Eyüp
Müştakunam. Eyle kim leb teşneler yanup diler hem varesu.
<laughs> Şükür. Bak, kiminkinde daha çok hata olursa
II. Mehmet'in gözlerinden bu büyük ilim adamının kalbi için ömründen ilk kez göz yaşamıştı.
göz yaşamış. Evet. Kalbi ne diyor? Kalbi için ömründe ilk kez göz yaşamıştır.
Yaşamıştı.
Büyük ilim adamı göz, ilk kez gözü yaşarmış olması değil mi? Sonra gözlerinden, bak gözlerinden göz yaşamış olmaz. Gözlerinden kalem var mı burada?
Var.
Hocam bazen göremedim, özür diliyorum.
İşte burada çok güzel söyledim. Şimdi kamera
Bitti.